Merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün gösteri günündeyiz.
Ve
Evet.
Evet.
gösteriye geç kalacağız.
Biz okula geç kalacağız.
Aslında çeker.
Heyecanlı mısınız?
Ben değilim.
Değil.
Ben çok heyecanlıyım.
Sen heyecanlı mısın?
Ben çok değilim ama biraz heyecanlıyım.
Ben de biraz heyecanlıyım ama aslında hiç değilim. Hem çok rahat olmaya çalışıyorum ama son beş saniye çişimin geleceğini biliyorum.
Kanka sahnede böyle geçen benim arka şey çişim gelmişti. <laughs> Heyecandan.
Benim de geldi. Benim kanka ellerim falan titriyordu.
Çok korkunç.
Çişim geldi. O gitmeye çalıştım. Hoca heyecanlandığım için hoca sakin ol falan dedi. Ben altıma işeyeceğim sandım.
Bir de konuşarak giriyorduk ya böyle.
Sonra o sahneye...
Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Çok korkunç ben de.
Ondan sonra sahneye adımını attım, çişim kaçtı.
Duru'yu arasanız açana kadar arayın. Devam edin aramaya.
Numarası yok ki.
Duru provaya gelmedi mi?
Tam Snap'ten falan geldi ama yok abi. Yok,
Duru var mı
Sizin
kayboldu.
grupta?
prova bitti mi?
Bitmedi ki, başlamadı bile. Finali yaptık Duru benim eşim.
Ve
Duru olmadan dansını ne yapacağım? Böyle boşluğa bakıp mı gülümseyeceğim?
Ne?
Eyvah prova.
Kalkmasana arkadaşım.
Katılamayacaklar mı?
gösteriye mi çıkmayacaklar?
Ama erken yapmışsın ki saçını.
Ne? Bakayım.
Evet, hayır o zaman da yaparım diye
Oha.
Yok, prova
getirdim.
Yine ben.
yapacak. Gösteriye mi çıkamayacak?
Gösteriye çıkmaları lazım.
Yok.
Ama provasız nasıl çık?
Provaları var.
Onlar kaç provaya gelmiyor onda?
Siz ilk başta finalden mi başladınız yoksa?
Nasıl bir cesaret lan bu?
Biz de sıra bize geldi sandık.
Ben çok korkardım.
Bunu siz blackout falan yapınca.
Ben gidiyorum içeri.
Git hadi bay bay.
Sırayla senden başla.
O zaman senden başlayalım, sonra İpek, sonra ben, sonra Hayal.
Evet.
Armut.
Terlik.
Terlik mi?
<laughs> Terlik.
Terlik. Kerem.
Mızrak.
Ya niye K'yle başlıyorsun?
On purpose yapıyor kız gerçekten.
Kekik.
K'leri bir salalım lütfen.
Evet. Lütfen. Bul lan K L.
Çöz.
Z. Zuhal.
Zehir.
Sen nasıl bu kadar hızlı buluyorsun Rakun?
Sen mesela
Değil mi? Nasıl yaptı?
Millet.
Ne alaka?
Böyle.
denizde yatarcasına seviyorum seni.
Hep sana.
Yapıyor sen.
Sen şiir mi yazıyorsun ve aşık Veysel?
Niye şu an? Evet, aşk değilim.
D'den sonra ne geliyor? E mi?
E. E. D'den sonra ha, E geliyor. Ş dediniz mi?
Eşekle, eşekle,
Dedim.
Ha.
eşekleri otlatmaya götürdüm.
Şimdi gene bir şiir geldi.
Hayatımın anlamı. İyi ki var.
Hayatım. Abi video mu çekiyordun?
Evet.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kanka başaramadım.
Jale. Ha?
Yani.
Jale diyor, bakıyor bana böyle.
Kehribar gözlerinizle beni mest ettiniz.
Gel abi. Ya.
Nasıl oldu böyle bir şey?
Oğlum bak
Kim artık
Ufuktan bir güneş doğsa her şey düzelir mi?
Herkes şiire döndü ya.
Aa, ben dönmedim. Ben Tarkan'da devam.
Sen dönme kanka. Kaybeder sorayım.
V.
Zaten günün sonunda herkes başını yastığa koyduğunda yalnız değil mi? Oo.
Oha! Yalnız çok iyi.
Evet.
Teşekkür ederim. Daha iyi bir kapanış olamazdı.
Bayağı güzel. Evet.
Hepimizin bokunu temizledi en sonunda.
A.
Hadi isim şehir oynayalım.
Dur.
E.
Tamam, sen E ile cevap vereceksin sorduğum her şeye. Başla. A.
A.
Dur.
P.
P. Tamam, sen P, sen başla.
A.
Dur.
H.
Ne? H.
H.
Tamam. Okey, soruyorum o zaman. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ben neydim lan?
P.
P.
Ha.
Biz senden daha iyi hatırlıyoruz ya.
<laughs>
Eşhedü en la ilahe illallah.
Evet.
Elif Hanım, sizi bugün buraya getiren etken neydi?
Etkinlik.
Sizi peki?
Patlıcan yemeği.
Peki sizi Başar Bey?
Hayır dememe hastalığım.
Oo, bu güzeldi.
Çok güzel oturdu, evet.
Evet, güzeldi.
Ee, arkadaşlar isimleriniz neler? Onu da sorayım.
Elif.
Elif.
Evet.
Pırasa. <laughs> Yemeklerle gidiyoruz.
Pırasa.
Pakize.
Ne? Pakize. Peki sizin?
Pakize.
Haluk.
Haluk, tamam. Peki Elif Hanım. <laughs> Kaç yaşındasınız?
<laughs> elli dört.
elli dört. Peki siz?
Ee, pardon, yaşımı söylemek istemiyorum.
Sal.
Biraz utanıyorum.
Tamam Pakize Hanım. Peki Haluk Bey siz?
Ee, hatırladığım kadarıyla yirmi.
yirmi.
Çok iyi söylüyor lan.
Hmm, çok genç gösteriyorsunuz.
Evet.
Öne gel, öne gel, öne gel Reyda. Sırt Reyda, kol uzun. Ağdalı, küçük. Bir. Aynen, aynen kızlar. Bak. Alay eder gibi. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Bir. Ela, Ela, Ela. Ömer'le yapan gülümsesin. Başarmış gibi. Ömer'le yapanlar gülümsesin. İpek hep Ömer'e bak. Reyda başla. Hey ben, ben, ben gel buraya. Ben de yapacağım. Gözünün içine bak Ömer'in. Aynen çok daha iyi Reyda. Sakin ol aşkım. Sudem çağır. Ömer abi, Ömer abi, Ömer abi.
Zeyno şimdiden gözüne kestir. Kafanı çevir bak. Tekrar kafanı çevir bak. Bak hızlı dönsen kafanı çevir bak. Bak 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 bak. Gidiyor, gidiyor. Aa nereye gidiyor? Saçmalama sen gel buraya. İki, bir. İn Reyda'cığım, gerçekten önemli değil. Ve küçük daire, sırtlar, omuz, sırıtış. Ömer'e bakın, dışarı çıkarmıyorsunuz. Dışarı çıkarmamanızın keyfini yaşayın. Coşun artık. Haydi. Sabit. Şimdi. Çok daha iyi. Çok teşekkür ederim kızlar.
Ne çaldığını biliyorum.
Kanka bu ne?
Kaydı dur bir saniye.
Bir şey de çok oynamasak mı?
Not this, dur. Hmm. Yeah, that's it. Hazırım. Hadi.
Hazırlanacak mı cidden?
Hazırlanmayak mı?
Ben uyuyacağım daha.
Ne?
Ben daha uyuyacağım.
Sen daha uyuyacaksın kanka sen. İyi. Arkadaşlar sizin sıralamanız ne, saç, makyaj şey mi?
Ha.
Kıyafet mi?
Benimki kıyafet.
Kıyafet, saç, makyaj.
Tabii ki de değil mi?
Evet.
İnşallah kıvırmaz.
Yo, ben
Ey!
Hey, bu kız çok enerjik.
Ey! Ey! Ey!
Lan benim yetişti galiba.
Yok.
O zaman ne yapak?
Ne yapalım?
Çişe gidelim.
Hayır ya.
Bak şuradakilerin çıkıyor ya.
Aklımıza gelir miydi? Hiç tahmin eder miydik?
Bunları yapıştırmak için şöyle.
Yapışıyor mu?
Yapışmıyor ama yapıştığı kadarıyla.
Yapıştı. Ha.
Ben onun parfüm var, saç şeyi var, şampuanı var. Ben zaten full onunla hani. Allah belanı vermesin.
Yemin et, bitti mi kaldık?
Ay aslan gömleğe gülerim.
Çekilin arkadaşım, çekilin.
<laughs> Ne oldu?
Açılmıyor mu peki?
Yemin et.
Ha, açıldı.
Ha.
Tam şıklatma da biz zaten kısayız.
Tamam.
Okey.
Ben daha önceleri ah, ah, nerelerdeydin ah.
Saç saçımda var.
Oo.
İnşallah sonraki gün Yusuf o deprem oldu.
Ya sakin ol.
Ne?
Ne oluyor anlamadım.
Biz bunlardan önce çıkacağız.
Ne yapıyorlar?
Bunlar ne böyle yani? Çık lan.
Kanka bu minikler hani bir dansta bir şarkıları var ama yani.
Evet, o bizden daha heyecanlılar.
Cidden.
Ama onlar minik mesela.
Evet. Şimdi ben minik olsaydım ben kudururdum.
Ve ben de.
Ben hala heyecanlıyım bu arada. Minik olmasam da.
Ben şu an niye böyle alkolik gibi görünüyorum?
Ben son beş saniye o şiş gelecek.
Şu buklemi hiç beğenmedim.
Karnı ağrılar başlayacak,
Şu.
O sırada benim saçlar iğrençti.
ellerim titreyecek. O zaten çok büyük bir yere gittiğim için böyle şeylere gideceğim.
Kafam kapatıcı oldu.
Ben kaç yaşındayım? on yedi, on iki.
on iki.
Çüş.
Oha
Ama
Bizim gibi bir
büyük.
sen on yedi yaşındasın.
şey.
Genç mi gösteriyorum?
Çok yaşlısın.
<laughs> on altı gösteriyor.
Vay bir on vardır herhalde.
Maşallah hiç yaşını, hiç yaşını göstermiyorsun, ne kadar güzel.
sekiz ya, sekiz. Ben de otuz saat.
Ben mesela kendimi man mantal, mental olarak kırk iki yaşında hissediyorum.
Baba.
Abart
Gerçekten.
Niye?
kanka.
Niye?
Cidden kanka.
Oh oh maşallah.
Niye?
Oh, şöyle kır oraları.
Bilmiyorum.
Oo.
Ben mesela bu sene şeye çok nötrdüm.
O kadar nötr bir şey.
Dur. Biri daha Zeynep ha. Mesela
Oha gerçekten.
Ben bu arada
Zeynep'e ben çok nötrdüm mesela, hiçbir şey hissetmiyorum. Başar'a da öyle. Ama yani size o kadar sinir oluyorum ki.
Ben Başar'la bugün tanıştım.
Ben de.
Yoksa ben Başar'la yan yana dans etmesine
diyorsunuz. Sen renk mi sürdün göz altına?
Aa burası beyaz kalmış.
<laughs>
Eyeliner çekelim mi sana? Çok güzel.
Bana çekebilirsin.
Ben de bilerek yaptım onu diye hiçbir şey demedim sana.
Ben de.
Şey işte sizin kostüme ayak uydurmaya çalışıyorum.
Siz, siz o kostümü kendiniz mi
Ha orası öyle mi kalacak?
Hayır.
diktiniz?
Ha bir an orası öyle kalacak sandım.
Başar.
Boncukları diktiler. üç yüz T L'ye.
Atlas da mı öyle?
Arada.
O sırada biz
Aradaki şey biz üç bir, sen üç yüz.
Binle çarp. Binle çarpınca.
yüzde çarpıyoruz.
Tamam.
Hayır, onla çarpıyoruz.
Evet.
Bu niye böyle oldu ya?
Bakın.
tek bukleni mi önemsiyorsun?
Ne yaptın? Ha.
Ne yaptı ki?
Söyle yapıyorum olmuyordu işte.
Benim burnum niye bugün kırmızı?
Wow.
Hiç sevmem biliyor musun?
Bunlar niye başlamıyor gösteriye?
Ben, kaç saat konuştu?
Başladılar.
Ha doğru, başladılar ya, hatta kafasını
Saat
Başladılar.
falan kırdı. Ay ben de abart.
Kafasını
<laughs> Abart.
kırdı.
Kafasını kırdı.
Evet.
Başladılar ya, hiç müzik sesi gelmiyor nedense.
Kanka uzak çünkü.
O kadar da uzak değil ya.
Uzak mı? Ben o kadar.
Uzak mı? Beş adımlık yer.
Kulise gelir.
Bir de biz dansın arasında geldik hani bir su içmeye şey yaptık ya akış alırken.
Aa evet ama hiç ses yoktu cidden.
Ondan da ses gelmedi.
Aşk havası var, kanadı kırık kuş yarası var. Bana küsmüş gidiyor gibi, benden uzak bir edası var. Acep nedendir? Korkma aşktan ölmez insan, korkma ölmez aşktan insan, korkma aşktan ölmez insan, korkma ölmez aşktan insan. Gecenin
Sokulup özüme daldım. Sen daha önceydin, nerelerdeydin? Ah, demlendim kollarında var şimdi. Ben nasıl da sönen yar, böyle habersizdim. Yenilendim dudaklarında, yok yok sende. O da benim gözü kara belli, serserim deli dolu ve de belli. Bu aşk bizi yola getirmeli. Ölürüm sana, uh, ölürüm sana, ah, ölürüm sana, ölürüm şimdi. Yaktın beni hain, tiryakin oldum yarim. Çaldın beni benden, düştü bana zalim, düştü bana zalim, düştü bana zalim. Bir de baktım ki o da ne? İçime içime ata ata, pat diye patlayacağım valla. Yolla, yolla kaderim yolla, acıları bana yolla. Ne de olsa dert babasıyım ya. Dur ya, lafımı olur dur ya, düşebilirsen dur ya. Ne de Sabır taşıyım ya ben. Ah benim şunca garibim, bir türlü saadetini bilemedim. Ah benim şunca kalbim, bir türlü gün yüzü göremedim.
Let's go, girls. I'm going out tonight. I'm feeling alright. Gonna let it all hang out. Gonna make some noise. Really raise my voice. Yeah, I wanna scream and shout. No inhibitions, make no conditions. Get a little out of line. I ain't gonna act politically correct. I only wanna best thing about being a woman is the prerogative to have a little fun. Oh, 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 totally crazy. Forget I'm a lady. Men shirt, short skirts. Oh, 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 big wild, yeah, doing that in style. Oh, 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 give me the action, feel the attraction. Color my hair, do what I dare. Oh, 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 I wanna be free, yeah, feel the way I feel. Man, I feel like a woman. Totally crazy. Can you feel it? Come, come, come on, baby. Ne buldumsa kaybettim, gönül aşktan yana. Ne buldumsa kaybettim, gönül aşktan yana. Ömür çiçek kadar narin, bir gün kadar kısa. Ağlama değmez
Ağlama değmez Before the morning comes, before the morning comes, before the morning comes.
De lunes a domingo voy desesperado, mi corazón prendido, buscándote y buscando como un mercenario. Tú dime dónde estás que yo no tengo aquí. Sé que ser torero, poner el alma en el ruedo, no importa lo que se venga, pa' que sepas que te quiero como un buen torero. Me juego la vida por ti. Sé que ser torero, poner el alma en el ruedo, no importa lo que se venga, sé que ser torero.
Diyorlar ki bize eninde sonunda hayat herkesi buzlaştırırmış. Döve döve yola getirirmiş, sonunda mutlaka uzlaştırırmış. Onların hiç aklı yok muymuş? Ha, tekmeyi toptan falan mıymış? Baş kaldırmak sadece hayatı büsbütün zorlaştırır. Bizi de dönsün hayat, bizi de yorsun varsın. Geciktirirler ancak durduramazlar. Gelecek her zaman, oradan verilmez aysın. Bütün boşlukları sızar, elinin gücü azar azar. Yaşamak istiyoruz, yaşayacağız hem de yasaksız bahçelerde. Tıpkı tören gibi, tıpkı şölen gibi, dolu dolu doya doya, tamam mı? Çekirdeksiz üzüm, zeytin dalı, çiçek balı, kan portakalı tadında. Umut dolu, hayat dolu, peki ya siz devam mı?
Bu dünya döner, kiminin yangını söner, kimi anlam çoğaltır, kimi anlam gömer. Su akar deniz ile buluşur, deniz okyanusuyla buluşur. Değişir her şey değişir, daha oynanmadı son el.
Devamı çekelim.
Hı?
Temsil sonrası düşüncelerim. Çok iyiydi, hiç hata yapmadım.
Ben hata yaptım ama güzeldi.
Yaptım bir tane ama belli olmadı.
Arkadaşlar hatalarınızı sormuyorum.
Ben bir tane hata yaptım ama iyi geçtim.
Çok güzeldiniz. Teşekkür ederim. Video alıyorum. Temsil sonrası diyeceğim bir şey var mı?
Ee, mutluyum.
Beni çekmedin.
Çok açım. Çok açım.
Aç, sabahtan beri aç zaten.
Ben de çok açım.
Ee, küçük bir hata olmuş olabilir yerleşimde ama anlaşılmadığını düşünüyorum.
Evet arkadaşlar, ben de açım. Sabah kahvaltımda duruyorum.
Çok açım.
Gidip bir şeyler yiyelim.
Evet.
Hello.
Evet, nasıl, ne hissettiklerinizi alalım lütfen.
Başar çok güzeldi.
Thanks.
Ay kendimi de görüyorum ya. <laughs> Ben çok mutluyum. Daha böyle arkadaşlarımın nice nice gösterilerini, nice nice oyunlarını seyretmek istiyorum. Çok seviyorum sizi. Ben çok gurur duydum. Ağlamaya başladım. Aka ağladı. Çok duygulandım. Çok seviyorum bunları ya. Allah'ım. Şu tipe bakar mısın? Bir de bir şey diyeceğim.
Çok terledim.
Biz çiçek almadık.
Çünkü çiçek sensin, sizsiniz.
Çünkü çiçeği biziz.
Evet.
Biz senin çiçeğiniz.
Bize.
Saat ikiden beri buradayım. beşte prova başladı. dokuz kırk beş saat. O ne?
Ceviz, badem enerji verir.
Oo, gösterinin sonunda da enerji tabi tabi.
Tatlım daha şey, pub'a gideceğiz. Daha gece bitmedi.
Ha, after party.
Asıl gece şimdi başlıyor. Aynen öyle.
Sürmelerim ve kıyafetimle
Daha yeni başlıyoruz arkadaşlar. Ben de badem <laughs> açılmışken. Abi tamamla. Geliyor.
kameram, kameram.
Tebrik ederim, çok güzeldin.
Siz de çok güzeldiniz.
Beslenin diye getirdim.
Teşekkür ederim.
Arka kameralar üstünde ne düşünüyorsun bu kadar hakkında?
Tamam. Ama babamdan sevgilim yok.
Sen kimsin? Heh.
Şeyma.
Ayıp.
Misket Hoca'yı gördün mü? Gördüm ben sahnede.
Sahnede şey yaptık, sarıldık. Enerji versin diye badem getirmiş şu çocuk. Nehir.
Çok güzeldiniz. Biz dans topluluğu açıyoruz.
Evet. Aynı zamanda müzikal de yapıyor.
Ben bunu geçen başladım. Biz de mi müzikal topluluğu açsak? O çocuğu görmekten sıkıldım dedim.
Hadi kapatalım videoyu.
Tamam. Hep beraber. Bye bye. Bye bye.